Selamlar, ben Sinan. Bugün üyeler arasında pençe savaşları yapacağız. Bu bir turnuva formatı. Üyelerim katıldı, turnuvayı başlatıyorum. Bu arada ben de katıldım. Artık üyelerle olan turnuvada ben de oynayacağım. Neyse, ben önce turnuvayı başlatayım. Kuralları az sonra deneme maçı yaparak gösteririm. Burayı başlattım. Evet, turnuvamız böyle. Aa, ben ikinci turdan başlıyorum lan. Ne güzel. Evet, böyle ufak bir turnuva yapacağız aramızda. Ama şimdi turnuvayı anlatmak yerine, çünkü anlaması biraz zor, Pezo'yla yani üyemle bir deneme maçı yapacağız size. Eğer siz de çok daha kolay anlamış olursunuz. Bizim yapacağımız şey orman dönmek, kaplumbağaya kadar böyle AFK bir şekilde. Birbirine vurmak yasak. Yani yasak dediğim kaplumbağa da vurabilirsin ama öldürmek yasak birbirine. Sonra orman döndükten sonra level 4 olup kaplumbağaya gideceksin. Sonra kaplumbağada savaş. Nasıl? Kaplumbağayı alan kişi kazanıyor. Yani ya çok büyük hasarlar vuran bir karakter alıp kaplumbağaya tek atmaya çalışacaksın. Ya da böyle büyük sersemler atacaksın. Mesela Pezo Barat salmıştı bir önceki turnuvada. Kaplumbağanın canı azalınca rakibi yiyip o şekilde kaplumbağayı alıyordu çok kolayca. Ne haber kan? Bir daha vurursan seni sikerim. Bak böyle kaplumbağanın doğmasını bekliyoruz 5 kamp kestikten sonra.
Healing for everyone.
Sonra bunu alıyoruz böyle.
The light is the only
Pezo büyük ihtimal bana sersem falan atmaya çalışacak. Tam o zıplarken havada sersem atsam ne diyorsunuz?
healing prayer.
Az kaldı. Aldım. Mal Pezo mal. Rafael'e kaplumbağa çaldırdı. <laughs> Dostlar ilk tur Salih gelmedi. Salih zaten işim var demişti. O yüzden Meryem üst sıra çıktı direkt. Ve ilk maçımız sayılacak maç Amon vs Hayabusa. Ve kaplumbağa çıktı. <laughs> Evet, iki tarafta yavaş yavaş vuruyor kaplumbağa, hatta şöyle izleyelim. Evet, Amon'un ultiyi çok erken atması lazım çünkü ultisi şu an basması lazım mesela Amon. İki tarafta ulti basmadı. <laughs> Amon tilt olup Hayabusa'yı kesti. Evet, iki tarafta ulti basmadan çok saçma bir vs oldu. Ama kazanan Hayabusa. Dostlar az önce mikrofonum kapalıymış. Bu savaşımız Kaja vs Helcurt. Yani Kaja garip bir seçim çünkü normalde isminden de anlaşılacağı üzere otistik Lancelot, Lancelot OTP. Lancelot oynuyor yani kaplumbağa savaşlarında çok iyi bir karakter Lancelot. Ama bilmiyorum, Kaja'yı tercih etmiş. Karşısındaysa Helcurt var. Yani Kaja ulti ile Helcurt'e sersem atıp son vuruş atmaya çalışacakken Helcurt de çok hızlı bir şekilde eritebilir kaplumbağayı. Evet. Kaja kaplumbağaya başladı. Helcurt böyle bekliyor. Aha.
Helcurt son saniyeye kadar bekleyip zıplayacak ama bakalım başarabilecek mi? Aha, Kaja aldı. Helcurt neden pençe atmadı bilmiyorum ama alabilirdi sanki Helcurt. Oo, çok garip bir vs. Barat vs Grok. Oha lan, acaba Eray Pezo'nun Barat alacağını öngörüp Grok mu aldı? Çünkü Grok'la biliyorsunuz birinci yetenek basarken CC immune oluyorsunuz, yani sersem yemiyorsunuz. Barat yiyemiyordur büyük ihtimal, bilmiyorum. Onu göreceğiz az sonra. <laughs> Evet bakalım. Yine garip bir vs bizleri bekliyor. Evet, ilk tarafta yavaş yavaş vuruyor. Bakalım son vuruşu kim yapacak? Hadi lan Grok. Aa, çok erken bastı Pezo. Grok. Kanka o kadar yavaşlardı ki koptum ya. Pezo çok erken bastı pençeyi. Grok ise 2 saniye falan basmadı, yani %100 direkt bastı alıyordu zaten. İlk turun son maçı Nisanur Boz ve Reka YouTube. Aa, Nisanur da oyun donmuş. Dur lobiyi bozup o zaman tekrar. Oynamanıza gerek yok ya, sur verin. Nisanur sur vermezsen senin aleyhine. Ama sen bilirsin. <laughs> Evet, 3 level Nisanur. Evet, vazgeçmiyor. Neyse haydi bakalım. Evet, Nisanur oyundan düşmesine rağmen tekrar başlatalım dedim. Ama kendisi istemiyor sanırım, sur vermiyor çünkü. Bu yüzden 1 vs 1 atacaklar. Selena buraya %99 alır herhalde. Evet. Evet, ikinci tura geçtik. Hemen Marta ve Meryem gelsin bakalım. Ve ikinci turumuzun ilk maçı yine çok sikko bir matchup'la sizlerle beraber. Angela var bir tarafta, diğer taraftaysa Lancelot. Yani o kadar yavaş döndü ki iki tarafta. Hem kaplumbağa çıkmadan 3 saniye önce tamamladılar orman dönmeyi. Evet. <laughs> Heyecanla bekliyoruz. Angela güzel bir atak yaparak buraya alabilecek mi? Şu an Lancelot ikinci yetenek pençeyle alabilir kolaylıkla. Ve öyle de yapıyor. <laughs> Angela'yı da kesiyor ve burayı kazanan kolayca Lancelot oluyor. Bu tur Lucas vs Bane. Eşyalara bakalım. Kanka bu ne abi ya? Yani ufacık böyle düşünseniz dersiniz ki hani bizim tek amacımız kaplumbağa almak. Yani büyü direnci botu ve mana yenilenmesi almış. Lucas'ta ise full hasar var tabii ki.
Evet, Lucas'ın hala ultisi var ama Bane ultisini mi bekliyor derken uf, Lucas çok güzel bir biçimde alıyor burayı. Hem Bane'i hoplatırken pençe basamıyorsunuz. Yani Bane basamıyor. Çok güzel bir şekilde ulti basıp Bane'i hoplatarak aynı zamanda Lord'a da yani Kaplumbağa'ya da çok fazla hasar vererek rahat bir şekilde alıyor burayı. Ve sıradaki maç TR1. <laughs> Yani ben vs Eray Kaya. Rakibim Akai'yi almış. Çok zor. Çok acayip zor. Yani Akai'yi yenmek için illa sersemden çıkan bir karakter zorunlu neredeyse. Bakalım ya. Selam. <laughs> Aa, ben maviden başladığım için red buff'ım olmuyor. Bak, bunu da düşünmek lazımmış. Akai hiç vurmuyor ya. Tilt olacağım.
What can I do to ease your pain?
Evet, Akai benim vurmamı bekliyor. Ah, aldım. Nice. Ohoho. Aslında alabilirdi sanki ama bilmiyorum, bir tık kötü oynadı gibime geldi.
Here for the wound.
Bak bir tane daha basarsam full stack oluyor. Gel vs. Kite'laya kite'laya kesebilir miyim acaba? Hop. Tam zıplamasını atsın diye bekliyorum da. Aha. Kesebilirim ya sanırım. <laughs> Gerçek vs burada. Aa, öldüm. Pasifim. Tüh, o da kesemedi ama <laughs> turu kazanan ben oldum. Arkadaşlar. <laughs> İkinci turun son maçında Julian vs Julian. İçlerine mi doğdu bilmiyorum ama iki tarafta Julian tercih etti. Amblemler. Bir tarafta heyecan var, yani daha fazla hasar verecek. Sol tarafta ise saldırı hızı var. Acaba hangi yeteneği yükselttiler? Ve son vuruş yaparken hangi yeteneği kullanacaklar? Heyecanla bekliyoruz. Ve sonlara yakınlaştık. Oo, soldaki Julian Reka'yı mağlup ediyor. Ve burada 120 yıldızımız turnuvaya veda ediyor. Evet Reka, hoşça kal. Aa, yarı finale geldik. İkinci tur direkt çeyrek finalmiş. Çok hızlı bir şekilde yarı finale geldik. İlk maçımız Marta vs Mison. İkinci maçımızsa TR1 ve Lonikura. Bakalım finalistler kim olacak burada? Yin vs Lucas. Yani Lucas çok güçlü, çok fazla hasar veriyor falan anladım ama Yin ne alaka bilmiyorum. Çünkü Yin de ulti basınca kaplumbağa resetleniyor. Yani senin kaplumbağayı alma gibi bir şansın olmuyor. Baştan başlamış oluyorsun. Kötü tercih bence. Ama bakalım ne yapacak. Neyse şimdi göreceğim bak. Evet, Yin çalıda usul bir şekilde bekliyor.
Evet, Lucas'ın ulti basması lazım. Yeni üstünde zıplayınca da. Aa, çok erken bastı ultiyi. Hayır, vs atmayın. Şu an birisi birini keserse eleyeceğim. <laughs> Kaplumbağa vs'si atıyoruz çünkü. Yine elesem mi ya? Bilerek çok fokus attı, evet. Yine şu an gidip bilerek ölmesi lazım, kazanacak ölürse. Birbirini kesmek yasak demiştik burada. Kaplumbağa almayı konuşuyoruz. Evet. Burayı kazanan yine oldu. Yani Lucas bile bile gidip vurdu çünkü. Yine. Hem ultide vurdu, ultiden çıktıktan sonra vurdu. Oo, gerçi Lucas'ın umurunda değil. Burayı kazanan yine oldu. Dyrroth vs Rafaela. Evet, çok zor matchup yani. Dyrroth çok fazla hasar verdiği için ultisiyle. Rafaela ile çalmak çok zor. Ama deneyeceğiz artık. Ops. Yanlışlıkla vuruyordum neredeyse. Vur oğlum. Ah be. Kanka birinci yetenek basamamışım.
No one can turn back.
Ulti artı birinci yetenek yapacaktım. Onu da yapamadım. Bir burayı tekrardan izleyeyim ya. Uf. Kanka birinci yetenek bassam sanırım alıyordum ya. Ya da yok ya. Almak sanırım imkansız. Dyrroth şöyle yapıyor bak. Ulti basarken pençe basıyor. Ultisi tamamlanırken direkt tek atıyor orada. Bak şu an pençe attı. Sonra benim ulti hasarım da vurdu biraz. Sonra ultiyle direkt alıyor, evet. Sanırım almam imkansızmış ya. Buraya imkansız. Dostlar kusura bakmayın, köfte yiyorum. TR1 Pençe Savaşları'nın finalinde Nana vs Julian.
To Mobile Legends!
Çok garip bir vs gibi gözüküyor ama size şöyle diyeyim. Nana eğer iyi oynarsa bu maçı kolaylıkla kazanabilir. Çünkü Julian'dan daha fazla hasarı var. Julian'ı tavşana çevirebiliyor. Julian'a sersem atabiliyor. Evet, sizce kim kazanır, ne diyorsunuz? Sizce normal bir ormancı olan Julian mı yoksa <laughs> Nana mı kazanır? Ben Nana'ya oynuyorum. Nana'ya veriyorum yani oyumu. Eğer iyi oynarsa kazanması lazım. Evet, iki finalist yan yana. Bakalım Kaplumbağa'ya son vuruş yapıp büyük ödülü kazanacak isim kim olacak? Evet, Nana çalıda duruyor sanki Helcurt oynuyormuş gibi. Evet, Nana duruyor.
Aslında Julian ikinci yeteneği basarsa büyük bir üstünlük yakalayabilir ya. Bakalım Julian'ın ulti tercihi çok önemli olacak. Kanka o kadar hızlı gelişiyor ki son saniyeler. <laughs> Burayı kazanan Nana yani Kami Enel, yani YouTube'daki ismiyle Marta. Yani Julian skill basmadan öldü herhalde, bilmiyorum. Garip bir şeyler oldu orada. Nana da bitirici bir hasarla Lord'a tamı tamına pençe atacak kadar hasar bıraktı ve pençeyle işini bitiriyor Lord'un. Şimdi dostlar kazanan arkadaşa hediyesini göndereceğiz. Haftalık elmas paketi. Bunu tabii ki de Vioragame'den yapacağım. Siz de eğer elmas almak istiyorsanız veya arkadaşlarınıza bu şekilde elmas hediyesi yapmak istiyorsanız açıklamadaki linkten Vioragame'e üye olabilirsiniz. Vioragame'e üye olduktan sonra bu ana ekrandan bak burada Mobile Legends var. İstiyorsanız buraya da Mobile Legends yazabilirsiniz. Mobile Legends. Enter. Bak buradan hemen çıkıyor. Bu arada Magic Chest elmas almak için de buradan Magic Chest elması alabilirsiniz. Magic Chest'e eklendi yani. Bak burada Magic Chest elmasları da var. Ama biz bugün Mobile Legends elması alacağız. Ben arkadaşa haftalık elmas paketi hediye edeceğim. Bunu seçtim. Sonra buraya kullanıcı yani ID'si ve server ID'sini yazıyorum. Buraya ID'sini yazdıktan sonra en alttan nasıl ödeyeceğimi seçiyorum. Ben Vioragame'de bakiyem var. İstiyorsanız kredi kartı veya havale falan da yapabiliyorsunuz buradan kolay bir şekilde. Sonra hemen al diyorsunuz sağdan. Ödemeye geç. Buraya 5 yıldız verip teşekkürler Vioragame yazıyorsunuz. Buraya iyi yorum bırakmayı unutmayın. Yorum yaptık ve elmasımızı satın aldık. Bak burada işleme alındı diyor. Az sonra yani 1-2 dakika sonra elmasımız gönderilecek arkadaşımıza. Bu arada Vioragame'de sıkıntı çıkmıyor genelde. Ama sıkıntı çıkarsa buradan direkt olarak kolay bir şekilde canlı destekle iletişime geçebiliyorsunuz. Yani Vioragame'de şu ana kadar hiçbir sorun çıkmadı ama çıkarsa direkt canlı destekten saniyeler içinde destek alabiliyorsunuz. Arkadaşlar daha 10 saniye geçmedi ve siparişimiz direkt olarak teslim edildi. Ben de tüm şeyleri şey yaptım burada. <laughs> Neydi lan bu? İfşaladım. Bak Marta da geldi, teşekkürler diyor. Marta hayırlı olsun. Artık diğer turnuvalarda yani her hafta sonu turnuva yapıyorum. Sizleri de bekliyorum. Bu her hafta sonu pazar günü saat 1'de yaptığım turnuvalara katılmak için kanala üye olmanız lazım. Üyeler arasında yapıyorum. Eğer siz de bu turnuvalara katılıp bir de ödül almak istiyorsanız bir yandan da kendinizi geliştiriyorsunuz tabii ki. Üye olmanız yeterli. Ondan sonra turnuva yapacağım canlı yayına gelip siz de kolay bir şekilde katılabiliyorsunuz turnuvalara. Neyse videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.